Lale şarkısı. Anne, anne lale şarkımızı söyleyelim mi?
Lale şarkısını mı? Tabii, Tabii kızım, söyleyelim.
Evet. Rengarenk
laleler her yerdeler. Sonbaharda uyurlar, uyurlar, Rengarenk laleler her yerdeler.
uyurlar.
Önce saplar, yapraklar topraktan tırmanır. Tomurcuklar oluşur, herkese gülümser. Rengarenk laleler her yerdeler. Laleler açıyor, hayata neşe saçıyor. Laleler açıyor, bahara renk katıyor. Rengarenk laleler her yerdeler. Rengarenk laleler her yerdeler.
Çok güzeldi. Bir daha söyleyelim.
Söyleyelim anneciğim.
Tamam anne, söyleyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Facebook sayfamızdaki Yamanlar Evi etkinliklerini indirmeyi unutmayın.